6 ay önce şirkette işler iyi gitmediği için patronu Nevin'in çalışma saatlerini azalttı. Nevin, geliri azalmış bekar bir anne olarak ayın sonunu getiremeyeceğinden endişe duyuyor. Peki ne yapabilir? Arkadaşı Derya'nın bir fikri var. Nevin, kısaca KiZ olarak bilinen Kinderzuschlag'dan faydalanabilir. Kinderzuschlag, Almanya'da düşük gelirli çocuklu aileler için sağlanan bir mali destektir. Derya, Nevin'i KiZ Lotse sayfasına yönlendirir. Bu sayfadaki interaktif video sayesinde Nevin bu destek için uygun olup olmadığını öğrenebilir. Temel uygunluk kriterleri şunları içerir. Kindergeld aldığınız ve sizinle aynı evde yaşayan 25 yaş altında bekar bir çocuğunuzun olması ve asgari gelir düzeyine eşit veya biraz üzerinde bir gelire sahip olmak. Kindergeldzuschlag düzenli gelen çocuk parasına veya Kindergeld'e ek olarak normalde toplam 6 ay boyunca ödenir. Nevin'in mali durumu önemli ölçüde değişmezse 6 ay geçtikten sonra tekrar bu yardımı almak için başvurabilir. Nevin bilgileri doldurarak ve istenilen belgeleri web sayfasına yükleyerek doğrudan internet üzerinden başvuru yapabilir. Sunması gereken belgeler gelir kanıtı ve geçim masraflarıdır. Nevin'in son 6 aylık gelir kanıtını sunması gerekir. Çevrim içi başvurusunu tamamladıktan sonra Nevin başvuruyu yazdırıp diğer belgelerin fotokopileriyle birlikte posta aracılığıyla yaşadığı yerdeki Familienkasse'ye gönderir. Daha fazla bilgi için sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın. handbookgermany.de.